Merhabalar, Tıbbi İstatistik ve Tıp Bilimine Giriş dersinin soru çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi altıncı soruyla da devam edeceğiz. Tıbbi İstatistik ve Tıp Bilimine Giriş dersi Bilgisayar Mühendisliği son sınıf seçmeli derslerinden bir tanesi. Bunu da daha önceki derslerimizde söylemiştik. Bu sorular hem vize hem de finalde geçerli olabilecek, yani çıkabilecek olasılıktaki sorular. Biz bunlara vizeye hazırlanırken aslında çıkarmıştık. Arkadaşlar şu şekilde sorumuzu çözmeye başlayalım. Dediğim gibi soruyu çözmeden önce bunlar genelde vize ağırlıklı sorulardır. Ama finalde de çıkma olasılığı çünkü çıkma olasılığı var çünkü çok bir konu işlenmiyor. Hem vize hem de finalde. Bu arada defterler ve notlar açık oluyor sınavlarda. Bu yüzden e, soruları çözerken herhangi bir şey ezberlemenize gerek yok. Tabloda bize müşteriler, yaşları, gelirleri, kredi kartı sayısı ve sınıfları verilmiş. Müşteriler Ali Kurt yaşı otuz beş, Kayabal yirmi iki, Gray Lokma altmış üç, bu şekilde devam ediyor. Bilgileri tabloda bize veriler verilmiş. Yandaki tabloya göre Selvi Demir isimli müşterinin, müşterinin sınıfını K N N algoritması ile bulunuz. K N N algoritmasını uygulamadan önce verileri sıfır bir arasında normalleştiriniz denmiş bize. Arkadaşlar bu soruyu çözerken bizim bir formülümüz var. Minimum ve maksimum normalleştirme üzerine. Bu formül bu şekilde arkadaşlar. Şimdi formülün uygulanışını göreceğiz. Bize müşterilerden Ali Kur'un yaşı otuz beş, geliri otuz beş, geliri T L bazında otuz beş bin olarak verilmiş. Kredi kartı sayısı ise üç, sınıfı ise A olarak verilmiş. Yaş normalleştirme. Öncelikle yaş normalleştirme yapacağız. Her bir birey için, her bir müşteri için. Daha sonra gelir normalleştirme, daha sonra kredi kartı sayısı normalleştirmeyi yapacağız arkadaşlar. Yani sorunun çözümü bu şekilde olacak. Biz yaş normalleştirme ile başlayalım. Ee, X kişisi yani Ali Kur'un için yapıyoruz. Birinci kişi için. Yaşı otuz beşti. Yani X otuz beş eksi X minimum. Minimum yirmi iki idi. Yani yaşlılara bakıldığında en küçük yaş yirmi iki olarak görünecektir. otuz beş eksi yirmi iki bölü X maksimum, yani maksimum altmış üç burada görüldüğü gibi. Minimum yaş ise yirmi iki. Maksimumdan minimumu çıkartıyoruz. Birinci normal yaş normalleştirme için yaptığımız zaman otuz beş eksi minimum yirmi iki minimum yaş bölü maksimum yaş eksi minimum yaş. Burada hesap makinesiyle işlemler yapıldığında on üç bölü kırk bir yapıldığında hesap makinesiyle sıfır nokta otuz bir olarak bulunacaktır. Zaten sınavda hesap makinesi serbest olacak arkadaşlar. Yaş normalleştirmede ikinci kişiye bakıldığında yaşı yirmi iki, yani x'imiz yirmi iki. Minimum zaten belliydi. yirmi iki bölü maksimum yaş bölü eksi minimum yaş. Bunlar değişmiyor. Sadece şu başındaki x değişecek arkadaşlar. yirmi iki eksi yirmi iki sıfır, altmış üç eksi yirmi iki kırk bir yapacağından sıfır bölü kırk bir eşittir sıfır olarak bulunacaktır. Diğer yaşımıza baktığımız zaman üçüncü kişiye bakıldığı zaman üçüncü kişinin verisinde yaşı altmış üç olarak verilmiş. Minimum yaşımız ve maksimum yaşımız hiçbir zaman değişmiyor. O yüzden altmış üç eksi yirmi iki bölü altmış üç eksi yirmi iki şeklinde yapılınca cevabımız bir olarak bulunacaktır. Diğer dördüncü yaşımıza baktığımızda yaşın elli dokuz olarak verildiği görülmektedir. Minimum ve maksimum yaş değişmediğinden elli dokuz eksi yirmi iki bölü altmış üç eksi yirmi iki. Bu da yine otuz yedi bölü kırk birden sıfır nokta dokuz olarak bulunacaktır. Beşinci yaşa bakıldığında yaş bize yirmi beş olarak verilmiş. Nevin Akın yaşı. yirmi beş eksi yirmi iki bölü altmış üç eksi yirmi bir yani üç bölü kırk birden sıfır nokta sıfır yedi olarak bulunacaktır. Yaş normalleştirmede beşinci verimizin normalleştirilmiş hali. altıya bakıldığında ise otuz yedi eksi yirmi iki bölü altmış üç eksi yirmi iki on beş bölü kırk birden sıfır nokta otuz altı olarak bulunacaktır. Gelir normalleştirme yapalım arkadaşlar. Gelir normalleştirmede yine bu formülü uygulayacağız. X kişisi için, yani X kişisinin gelirini normalleştireceğimiz için otuz beş eksi minimum gelir bölü maksimum gelir eksi minimum gelir şeklinde çözülecektir. Bunu da hemen yapalım gelir normalleştirmeye göre. otuz beş eksi otuz beş minimum gelirimiz otuz beş olarak görünüyor ve maksimum gelirimiz iki yüz. Gelirimiz otuz beşti ele aldığımız gelir. otuz beş eksi otuz beş bölü iki yüz bölü, bölü iki yüz eksi otuz beşten şurası sıfır çıkacağından pay sonuç sıfır olarak bulunacaktır. Sonraki yaşımız elli olarak verilmiş. elli eksi otuz beş bölü iki yüz eksi otuz beşten on beş bölü yüz altmış beş eşittir sıfır nokta sıfır dokuz olarak bulunacaktır. Üçüncü yaşımıza bakıldığında ise iki yüz eksi otuz beş bölü iki yüz eksi otuz beş eşittir bir olarak bulunacaktır. yetmiş dördüncü yaşı, dördüncü gelirimiz ise yüz yetmiş, üçüncü gelirimiz kırk ve pardon dört, dördüncü kişinin geliri yüz yetmiş, beşinci kişinin geliri kırk, altıncı kişinin geliri ise kırk beş olarak verilir, verilmiş bize arkadaşlar. yüz yetmiş eksi otuz beş bölü iki yüz eksi otuz beşten yüz otuz beş bölü yüz altmış beş eşittir sıfır nokta seksen bir olarak bulunacaktır.
Beşinci yaşımıza bakıldığında, beşinci gelirimize bakıldığında özür dilerim, kırk olarak verilmişti bize. kırk eksi otuz beş bölü iki yüz eksi otuz beş, beş bölü yüz altmış beşten sıfır nokta üç olarak sıfır nokta sıfır üç olarak bulunacaktır. Altıncı gelirimiz de aynı şekilde. Zaten maksimum ve minimum değişmediği için sadece şu, e, x değerimiz değişiyor. kırk beş eksi yüz otuz beş bölü iki yüz eksi otuz beş. Paydamız her zaman yüz altmış beş. Pay ise sürekli değişiyor. Ama şu minimum gelir değişmiyor. Sadece x değişiyor. on bölü yüz altmış beşten sıfır nokta sıfır altı olarak bulunur. Kredi kartı normalleştirme de yine aynı. Minimum kredi kartı sayısı bir ve maksimum kredi kartı sayısı üç, pardon dört. Minimum kredi kartımız bir, maksimum kredi kartı sayımız dört arkadaşlar. Kredi kartı normalleştirmeye baktığımızda ise kredi kartları bakıldığı zaman dört en büyük, bir ise en küçüktü. Hemen bakalım. Sadece buradaki, e, değerimiz değişecekti. Minimum değer, minimum kredi kartı sayısı bir, maksimum kredi kartı sayısı dörttü. E, dört eksi bir olacak bu. Zaten payda kısmında her zaman üç bulunacak. Şu pay kısmı ise, e, normal ele aldığımız kişinin kredi kartı sayısından minimum kredi kartı sayısını çıkarıyorduk. Ele aldığımız kredi kartı sayısı üç. Yani ne olur? iki bölü üç. iki bölü üç de sıfır nokta altmış altı gibi bir değere denk gelir. Diğerine baktığımız zaman bir sonraki kredi kartı sayısı iki idi. iki eksi birden bir bölü üçten sıfır nokta otuz üç gibi bir değer çıkar. Ee, üçüncü ele aldığımız kişinin kredi kartı sayısı ise görüldüğü gibi bir. bir eksi birden, e, sıfır çıkıyor zaten üst kısım. Alt kısımda üç. sıfır bölü üç eşittir yine sıfır eşit. Bu kısımda yine sıfır bölü üçten kredi kartı sayısı bir dördüncü kişinin de sıfır bölü üçten yine sıfır çıkar. Beşinci kişiye bakıldığında ise, e, dört eksi birden üç bölü üç eşittir bir çıkacaktır. bir bölü üçten de altıncı kişinin, e, kredi kartı normalleştirilmesi sıfır nokta üç olarak bulunacaktır. Arkadaşlar bu soruyu biz kendi şeyimize göre çözdük, yani, e, kendi bilgilerimize göre. Herhangi bir bununla ilgili bir örnek bulamadık. Eğer bunun daha doğru bir çözümü varsa veya biz yanlışlık yaptıysak bununla ilgili, e, yine sizin görüşlerinizi de bekliyoruz yani. Onlar da önemli bizim için. E, ve arkadaşlar bu şekilde bu sorunun çözümü de umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar, derslerinizde başarılar diliyorum. Yani dediğimiz gibi hatalarımız olduysa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yine bu örnekleri size bir arkadaşınızın anlatması gibi düşünebilirsiniz. Çünkü biz de herhangi bir, e, bu dersi almak dışında herhangi bir daha öncesinde bir bilgimiz yoktu. Bu sene sadece gördük. Ayrıca şöyle bir durum söz konusu. Ben genelde derslere gitmedim. Daha sonradan örneklerin hepsini toplu olarak çözdüğümüz için, e, onun bilgisiyle anlatıyorum size. Umarım bir şeyler katabilmişimdir, faydalı olabilmiştir. Hepinize kolaylıklar diliyorum tekrardan.